Ümran'la alışverişe geldik. Bir tane kalmış. Şimdi yazar mısınız diyorum. Ya diyorum ben alacağım diyorum, yok diyor ya. Filtre kaydı aşkım. Ya Ümrancığım başka elbise bak yani. Elbise sanki elbise kıtlığı var, tamam mı? İlla gitti bak, bu kadar elbise var. Bu kadar elbise.
Birse ben ne yapayım şekerim? Öyle değil mi? He?
E ne yapayım ya, bu kadar elbiseden bak şimdi göstereyim size. Kıyamet kadar elbise var arkadaşım. Bunu mu seçtin yani seçe seçe? Ya bir arkadaşımız diyoruz. Hadi azıcık kanımız kaynadı diyoruz. Mutlaka içinden.
Ben size ne dedim? Babamla annem barışacak ve yeniden evlenecek dedim mi? Dedim. Ne oldu? Evlendiler arkadaşlar. Dün nikahlarını kıydık ve artık bundan sonra mutlu bir hayat süreceğiz. Annem yanımda olacak, babam yanımda olacak. Ve artık biz e, programa çıkmak da artık e, zaten çıkmıyorlar annemle babam ne de Ayhan Bey. Zaten o Ayhan Bey'i e, gerçekten o bizim zaten hayatımızı alt üst etti. Biz bundan sonra Ayhan Bey'i hayatımızda görmek istemiyoruz. Ne annem görmek istiyor, ne babam görmek istiyor. Çünkü e, biliyorsunuz kedi e, yüzünden e, annemle Ayhan Bey e, birbirlerine girmişlerdi. Yani bir kediyi sahiplenmeyen adam e, hanımını da sahiplenmez. Bir sokak hayvanını acımasız şekilde bir sokağa atan bir insana gerçekten ben zaten baba gözüyle bakamazdım. Ve iyi ki de benim babamla evlendi. E, ve e, gerçekten çok mutlu olacağımızı düşünüyoruz.
Yani sonuçta dağılan yuva tekrar birleşti.
Tabii dağılan yuva bera tekrardan birleşti ve o eski hayatımıza, eski düzenimize yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee,
Zaten Ümran Hanım programda belli ediyordu zaten Ayhan Bey'i hala, yani her ne kadar Ayhan Bey stüdyoya çıkmıştı, onu jestler yapmış olsa da aklı hala <coughs> Harun Bey'di değil mi? Öyle gösteriyordu.
tabii ki aklı hala babamdaydı çünkü e, çok uzun yıllar beraber diler sonuçta ve bir evlatları var. Ve bu yüzden de e, annem en doğru kararı verdi. Zaten Ayhan Bey e, kedi yüzünden de çok e, tartıştılar, büyük bir kavga oldu. Ve bu kedi de annem kedi konusunda çok hassastır. Kedisini kendi evladı gibi görür. Ha ben ya kedi aynıdır yani gözünde. E, Ayhan Bey'in de yaptığı olaydan sonra tabii ki annem ondan soğudu ve e, babamı e, artık geri dönme kararı verdi. E, babam da tabii ki tüm kedilerine sahip çıkar. Kendi evladı gibi görür. E, yani artık e, buradan gitmeyi düşünüyoruz, taşınmayı düşünüyoruz İstanbul'dan.
Sonuçta Ümran Hanım Harun Bey'le eşiyle iyi de olsa kötü olsa bir on beş yıl geçirmiş bir hatırası var. İyi günde kötü günde.
Tabii on beş yıl, evet.
Yani Ümran Hanım sizin üvey anneniz değil mi sonuçta?
Evet.
Yani ama çok seviyorsunuz.
Evet, üvey annem. Tabii ki. Ben onu e, diyorum ya, on beş yıl boyunca o bana baktı, o beni büyüttü. Bu yüzden de gerçek annem gibidir. Ve ben onu e, çok üzüldüm. E, ağladım. Yani e, tabii ki kaldıramadım.
Yani ayrılmalarını kaldıramadınız. Yani bir anne gibi görüyordunuz Ümran Hanım.
Ya kaldırmak kolay mı? on beş yıl boyunca o benim annem, annemdi yani. Annelik yaptı bana. E şimdi gidip de e, başka bir adamla da tabii ki olmaz. Yani ben asla kabul etmedim ve etmeyeceğim de. E, bu çok iyi oldu. Dün nikahlarını kıydık. Evlendiler ve yeni bir ev, yeni bir yuva tuttular. E, artık annemle babamla yaşayacağım. E, bunun için de çok mutluyum.
Ee, bu röportajı verdiğiniz için teşekkür ederim. Evet, birçok kişi inanmamıştı. Ümran Hanım'ın yani oğlum var on beş yıllık bir evlilikten de e, soruyorlardı.
Evet.
Bunu bir düzeltelim. Yani Ümran Hanım'ın üvey annesi ama gerçek bir anne gibi bakmış, büyütmüş.
Evet. Çünkü o büyüttü beni. Evet.
Yani Ayhan Bey'in oğlusunuz.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.